Merhabalar, bir ürün tanıtım videomuza daha hoş geldiniz. Şirketimizin girişine yapılan rüzgarlık işleminden kısa bir görüntü paylaşacağız. Gördüğünüz gibi Zahit marka alüminyum doğrama ile rüzgarlık işlemi gerçekleştirildi. Ustalarımız gün içerisinde başlayıp kepengi söktüler ve ardından alüminyum doğramaları yerleştirdiler. Yarın da camlarını takacaklar ve kısa bir sürede işlemimizi tamamlamış olacağız. Merak ettiğiniz herhangi bir şey varsa videonun altına yorum bırakabilirsiniz. Sizlere bilgi verecek arkadaşlarımız sorularınızı cevaplayacaktır. İyi günler dileriz.